Yayınıma hoş geldiniz. Aman Allah'ım, neler üretiyoruz ve ne gibi güce eriştik. TÜRKİYE ne gibi yolda? Gerçekten birilerinin, bazı ülkelerin iyiden iyiye imrendiği ve iyiden iyiye kıskandığı bir merhaleye ulaştık. Ve iyiden iyiye güçlü ve etkili bir ordumuz var. Ve bu ordu gitgide güçleniyor. Ülkemize İHA ve SİHA ihlallerinin yaşandığı Karadeniz'de ders verici bir test daha yaptık. Dünyanın en büyük sığınak delici bombalarından K G K, evet K G K seksen dördü kuyruklu sistemiyle, evet kuyruklu atış sistemiyle, bu modifiyesiyle ne yaptık değerli izleyenler? Şu anda fırlattık ama bu başka bir füze. Bu füzeyi size anlatacağız tabii ki. Ve bu füzenin neler oluşturabileceğini ve ne gibi etkenler oluşturabileceğini anlayın hele. Dünyanın en iyi, dünyanın en güçlü ve kuvvetli sığınak delici bombası. Kendi test alanlarımız var, kendi ekipmanlarımız var, imkanlarımız var. Ve özellikle kendi üzerindeki datalarıyla, kendi üzerindeki G P S ile, bağımsız G P S ile Tayfun gibi hedefine angaje olabiliyor yapay zeka desteğiyle. Bağlantı kopsa bile kuleyle kendisi kumanda merkezi olmadan hedefine gidip yok edebiliyor. Bu sığınak delici bomba şimdi görüş ötesi olmayan daha önceki kuyruksuz modifiyesiyle atılan cinsinde beş kilometrelik menzilden vuruyordu. Şimdi kulaklarınıza inanamayacaksınız. Kulaklarınıza inanamayacaksınız. Şimdi modifiyesi yapılan ve inanılmaz derecede kuvvetli ve etkili bir Mega, e, K G K seksen dört sığınak delici mühimmatı yüz kilometre menzile çıktı. Yani yüz kilometre ötedeki bir hedefi hedefin tam ortasından isabetle vuruyorsunuz ve yerin altına girdiğinde nükleer tesisleri, yerin altındaki tüm mühimmatları uçuruyor. Dünyanın en güçlü mühimmatı. Sığınak delicisi. Yapılan testlerde Amerika Birleşik Devletleri'nin şu anda İran'a attığı sığınak delici bombalardan çok ama çok daha güçlüsünü yaptık. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Bakın kuleyle bağlantısı kopsa bile attığımızda kendi üzerine yüklediğimiz verilerle ve yapay zeka ile hedefini vurmadan ne yapıyor? Bırakmıyor. Şimdi K G K seksen dört füzesinin kuyruklu alanında Aselsan yazısına bakın. İşte o turunculu kesimde olan bölge kuyruklu olan bölge. Yani yüz kilometreye ulaşmasını sağlayan yandaki bölgede kanat gibi bir hal oluşturuyor ve menzilin artmasında etkili oluyor.
yüz kilometre ileriden, hedefine yüz kilometre yaklaşmadan o hedefi vuracak ve yerin altındaki bütün mühimmatlarını patlatacak büyük bir teknolojiye ulaştık. Testi yaptık, hayırlı olsun. Testi başarılı geçti. Sinop'ta yaptığımız test başarılı geçti. Aman Allah'ım, nasıl bir seviyeye ulaştık biz? Nasıl bir seviyeye ulaştık böyle? Ne desem, ne anlatsam az gelir. Şimdi anlatacağımız husus tabii ki önemli konular içeriyor. Neler anlatıyoruz ve neler söylüyoruz hepsini duyuyorsunuz. TÜRKİYE şu anda bu mesajı kime veriyor? Hasımlarına, nükleer tesisleri olanlara, oraya buraya racon kesenlere, TÜRKİYE topraklarına saygısızlık yapanlara, aklınızı başınıza devşirin diyor. Aklınıza gelen her füze, aklınıza gelen tüm korktuğunuz tüm füzelerin hepsi bizde var diyor. Gerçekten öyle. Bu mühimmatları hem Akıncılardan hem de F on altılardan atabiliyoruz. Geldiğimiz mesafe çok güçlü ve etkili ve bu konuda inanılmaz bir sinerji oluşturuyor bizde. Ve anlayın ki inanılmaz bir yoldayız. Test alanında ürettiğimiz ve hızla seri üretime geçirdiğimiz bu mühimmatlar düşmanın ülkesinde, düşmanın yerlerinde deprem oluşturacak cinsten. Nereden nereye geldik? Nereden nereye geldik? Güzel şeyler oluyor gerçekten. Şimdi bunu Amerika Birleşik Devletleri de görüyor, Avrupa'da görüyor. Bizim hedefe ulaşmamızı engellemek için G P S i kestiler. Bağlantıyı kestiler. Biz bu bağlantıyı kendi füzenin üzerine yerleştirdiğimiz tabii ki o sistemlerle ne yapacağız? Alabileceğiz ve hedefi tam bu şekilde yok edeceğiz. Yerin altında da olsalar, doksan metre altta da olsalar kaçışı yok, kaçışı yok. Belli bir bölgeye kadar iniyor ve orada çok büyük bir yıkımla patlıyor ve inanılmaz bir tabii ki itenek oluşturuyor. doksan metrenin altında da olsa düşmanın şansı yok. Yani neler yaptık böyle biz? Neler yaptık değerli izleyenlerim? Yani geldiğimiz tabii ki mesafe anlatmakla, sözlerle bazen kifayetsiz kalıyor. Akıncı ve F on altılara şu an atma kapasitesindeyiz. Bir tonluk mühimmatı siz yüz kilometre ileride Yerin altındaki büyük tesisleri ve mühimmatları veya stratejik alanları yok etmek için atabiliyorsunuz. Yani yüz kilometreye uçak gider, belli bölgeye kadar gider o ülkede. Bir de yüz kilometrelik menzilden kilitlerse iki yüz kilometrelik alanda bir yeri vurmuş oluyorsunuz. Yani bu muazzam. Türkiye'nin çevresinde yüz kilometre çevresindeki her alandaki yeraltı tesislerini yok edecek bir mühimmat deposu bu. Yani bir mühimmat bu. İçindeki tonluk bombayla yerin altında neredeyse o farelerin hepsini buluyor. Yani bu güçlü bir askeri yetenek demek. Bu çok kuvvetli bir yetenek demek. Muazzam bir yetenek demek arkadaşlar. Havada süzülürdü görüş ötesi olmazsa beş kilometre ileri gitmezdi. Ama şimdi kuyruklu modelini çıkardık. Kuyruk modeli ve kanatlarıyla özellikle bu kuyruklu sistem onu yüz kilometreye kadar taşıyabiliyor. Hedefine angaje oluyor ve hedefini yok ediyor. İşte bu başarı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve değerli mühendislerimizin büyük başarısı. Türk insanı istedi mi neler yapıyor, ne gibi güzel işlere imza atıyor görüyoruz değil mi? İşte bunu söylemekten kıvanç duyuyorum. Dünyanın en büyük sığınak delici mühimmatına sahip olduğumuzu tabii ki bilmenizi istedim. Mütevazi olmaya gerek yok. Ürettik, başardık. Mühendislerimiz başardı. Daha iyisini yapmaya da devam edeceğiz. Her şey gelişmeye, her şey daha iyisini kamçılayan bir sistem bu. Bütün arkadaşlarıma hoş geldin diyorum. Sayın Mirza'ya hoş geldin diyorum. Sayın Metin'e hoş geldin diyorum. Evet, Sayın Afak'a hoş geldin diyorum. Sayın Hamit Doğan'a hoş geldin diyorum. Evet, saklandığı yerlerden onları yok edecek büyük bir sistem gerçekten. Tüylerimiz diken diken. Bir müjde daha vereyim. Fergani Uzay Araştırma Sistemimiz, evet, Bayraktar'ın kurduğu bu sistem hızlı bir şekilde şu anda kendi yerli ve milli bu şekilde füzelerimizi fırlattığımızda bunları koordine edeceğimiz bir uydu olacak. Bunu koyduğumuzda, bu yörüngeye oturttuğumuzda artık dünyanın hiçbir gücü bizim bu füzelerimizi attığımız alanlara engel olacak durumu kalmayacak. Yerli ve milli uydumuz da yakında geliyor. İşte her şey yerli yerinde. Tankı mı yapıyoruz, yapıyoruz. Füzenin en iyisini mi yapıyoruz, yapıyoruz. Evet. Uçakların en iyisini mi yapıyoruz, yapıyoruz. Elektronik harp sisteminin en iyisini mi yapıyoruz, yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi SİHA'nın, kamikazenin en iyisini yapıyoruz. Mühimmatların en iyisini yapıyoruz. Arkadaşlar, geliyoruz, geliyoruz.
Evet arkadaşlar, bir dahaki yayında yine görüşeceğiz. K G K seksen dört ülkemize hayırlı olsun. Daha neler gelecek, daha neler gelecek yayınlarda anlatmaya yetişemiyoruz. TÜRKİYE çok güçleniyor. Görüşmek üzere.